Her şey Hazreti Muhammed'in bu dünyadan gitmesiyle başladı. Kendisi de dahil onun öleceğini hiç kimse düşünmedi. Ama bir gün muhakkak öleceğini biliyordu. Hazreti Muhammed altmış üç yaşındaydı. Bu onun zamanına göre uzun bir yaşam süresiydi. O zamana kadar birkaç kez savaşlarda yaralanmış, üç kez de suikaste uğramış ama kurtulmuştu. Barış sağlanmış, toplum birleşmişti. Bir zamanlar Hazreti Muhammed'e karşı olan ve tuzak kuran bazı kişiler artık büyük yardımcıları arasındaydı. O savaşlardan, suikastlerden kurtulmuştu ama şimdi doğal nedenlerle ölüyordu. Önce ateşlenmeye, sonra hafifçe ağrı çekmeye başladı. Belirtiler menenjiti gösteriyordu. Belki de savaşlardan ya da davetlerden birinin mirasıydı bu hastalık. Ayrıca günümüzde de ölümcül bir hastalık olarak geçiyor bu menenjit. Orta Doğu'da şimdi olduğu gibi hasta odası aynı zamanda ziyaretçi odasıydı. Akrabalar, dostlar, yardımcılar, destekçiler gece gündüz demeden ziyarete geliyorlar. Hazreti Muhammed de bilincini yitirmemek için yoğun çaba harcıyordu. Caminin avlusunda insanlar toplanmış, nöbet tutuyorlardı. Halk bu hastalığın geçmeyeceğine inanmak istemiyordu ama kafaları çok karışıktı. Çünkü bu hastalıktan ölen çok insan görmüşlerdi. Ama son birkaç günde hastalık kötüleşirken dua edenlerin mırıltıları bile kesildi. Duyulmaz oldu. Eğer imkansız olur da Hazreti Muhammed ölürse onun yerini kim alacaktı? Lider kim olacaktı? Hazreti Muhammed'in oğulları olsaydı sorun kolayca çözülebilirdi tabi. Bir tek oğlu bile olsaydı mesele kalmayacaktı.
Fakat Hazreti Muhammed'in oğlu yoktu ve bir varis de göstermemişti. Arapçada aptar denen bir şekilde, yani vasiyetname bırakmadan, bir erkek varisi olmadan ölecekti Hazreti Peygamber. Eğer Hazreti Peygamber'in bir oğlu olsaydı, belki de tüm İslam tarihi farklı olacaktı. O zaman bütün anlaşmazlıklar, iç savaş, halifelerin rekabetleri, Sünni, Şii bölünmesi, bütün bunlar önlenebilirdi. Hz. Muhammed varisini belirlemeli ya da en azından kendisinden sonraki liderin nasıl seçileceği konusunda talimat vermeli, bunun yolunu açıklamalıydı. Hazreti Peygamber ölümünden sonra ne olmasını istiyordu? Sünni-Şii bölünmesinin arkasındaki trajik hikayede sorulan soru budur. Ve doğası gereği bunun cevabı da verilememiştir. Hastalanmadan önce çok güçlüydü. Sağlam, adaleli bir vücudu vardı ve gür, örgülü siyah saçlarının arkasındaki birkaç kırlaşmış teli ancak çok yakından bakanlar görebilirdi. Ama uğradığı üç suikast girişiminden sonra hayatının fazla uzun olmayacağını da fark etmişti. Gerçekten de bu suikast girişimlerinin en ciddi olanları İslam'ın yayılmasında en büyük dönüm noktası oldular. on yıl önce vaaz verirken memleketi Mekke'nin aristokratları onu tehdit ettiler. Mesajı radikaldi. Şehir yaşantısındaki haksızlıklardan söz ediyordu. İnsanlar doğdukları kabilelere göre değerlendiriliyordu ve hiçbir kabilede Mekke'nin seçkinleri Kureyş kabilesi kadar zengin ve güçlü değildi. Mekke'de küp şeklindeki kutsal yapı içinde çeşitli bölgesel tanrılar bulunuyor ve bunların Allah olarak bilinen daha büyük, daha uzak bir tanrının çocukları olduğu söyleniyordu.
Burada harç ve finans birleşmesi Kureyşlilere büyük kazanç sağlıyordu. Bu zenginlik herkesle, her kabileyle paylaşılmıyordu. Hazreti Muhammed fakirler, yetimler, köleler gibi herkesin Allah'ın gözünde eşit olduğunu söylüyordu. Birinci yüzyıl Filistin'inde ortaya çıkmış eski bir peygamber mesajı gibi zamanına ve bölgesine göre devrimci bir eşitlik mesajıydı bu. Hazreti Muhammed'in bu çıkışları zengin kesimi oldukça rahatsız etmişti. Medine'ye hicreti de bu olaylar sonrasında olmuştu. Belki de kendisinden sonra gelecek kişiyi kargaşa çıkması gibi nedenlerden dolayı açıklamıyordu. Hazreti Muhammed'in son on gününde bu hikayede büyük rol oynayan herkes o hasta odasına girip çıktı. Ve bunlar arasında özellikle hepsi de akraba olan bir kadın ve beş erkek. Hazreti Peygamber'den sonra kimin lider olacağı konusuyla yakından ilgileniyordu. Erkeklerden ikisi Hazreti Peygamber'in kayınpederleri, ikisi damadı ve bir tanesi de kayınbiraderiydi. Ve aslında beşi de halife ya da Hazreti Muhammed'in halefi olabilirdi. Ama bunun nasıl, hangi sıraya göre olacağı konusu on dört yüzyıldır çözülemedi. Anlaşmazlık konusu olmaya devam etti. Hazreti Ali, Hazreti Muhammed'in birinci derecede kuzeni, evlat edindiği oğlu ve aynı zamanda damadı olarak en yakın erkek akrabasıydı onun. Fakat günlük yaşamında Hazreti Peygamber'e en yakın iki kişi olan Ayşe ve Hazreti Ali, onun önünde bile yıllardan beri birbirlerine nazik bir söz söylememiş, konuşmamışlardı. İkisi arasındaki gerginlik sıcak hasta odasındaki havayı daha da ağırlaştırıyordu. Ama anlaşıldığına göre Hazreti Peygamber bu ikili arasındaki düşmanlığın İslam'ın geleceğini nasıl etkileyeceğini düşünmedi. Yedi yıl önce kaybolmuş bir kolye olayı gibi küçük bir olayın ileride yüzyıllar boyunca yaşanacak bir bölünmeye sebep olacağı kimin aklına gelirdi ki?